Abdestsizken tefsir, hadis ve fıkıh kitaplarına dokunmanın hükmü nedir? Hanefi mezhebine göre gerek Kur'an-ı Kerim olsun, gerek de Kur'an ayetlerinden bir ayet yazan sayfa olsun, bunlara abdestsiz dokunmak caiz değil, haramdır. İşte bu şekilde Kur'an ve Kur'an ayetlerine dokunmak abdestsiz olarak caiz olmadığı gibi Hanefi mezhebinde bazı fakihlere göre şer'i kitaplar, yani tefsir, hadis, fıkıh gibi içinde şer'i ilimlerin bulunduğu ve ayetlerin bulunmuş olduğu kitaplara da dokunmak caiz değildir. Muhit sahibi Burhanettin Burhan bu şekilde nakletmektedir ve Burhanettin Burhan bazı müteahhir fakihlerin fıkıh kitaplarını umum belvadan dolayı, yani insanların çoğunun bununla karşılaşma ihtimalinden dolayı ruhsat verildiğini söyler. Muhit sahibi bu şekilde tafsilatta bulunuyorken damat sahibi Şeyhzade ise şer'i kitaplarda bazı fakihlerin dokunmanın abdestsiz, yani abdestsiz ve cünüp olarak dokunmanın caiz olmadığını söylese de müteahhir fakihlerin tefsir dışındaki kitaplara dokunmada bir beis olmadığını söyler. Yani damat sahibinin yapmış olduğu nakle göre tefsir kitaplarına dokunmada kerahat vardır, ancak diğerlerine müteahhir fakihler fetva vermiştir. Mülteka sahibi İbrahim Halebi'nin yapmış olduğu nakle göre ise şer'i kitapların e, herhangi birine tefsirde dahil abdestsiz dokunmada bir kerahat yoktur. Şimdi selefimiz genel olarak bu üç görüşte e, ittifak etmiştir ve üç görüşte bulunur. Yani kimisi tefsir kitaplarını isti, e, istisna eder, kimisi sadece umum belvadan dolayı fıkıh kitaplarını, kimisi ise e, mutlak olarak fetva verir. Şimdi bu nakiller arasında E, fukahanın çoğunluğunun ittifak etmiş olduğu husus şudur. Evet, şer'i kitaplara abdestsiz dokunmada umum belva olduğundan dolayı ve bu hususta bir ihtiyaç olduğundan dolayı e, herhangi bir kerahat yoktur. Sahih olan görüş budur. Ancak tefsir kitapları hususundaki gelen rivayet diğer gelen rivayetlerden kavi olduğundan dolayı tefsir kitaplarında yine kerahat görüşü asıldır. Yani muhit sahibinin yapmış olduğu bu görüş daha doğrudur ve daha isabetlidir. Bundan dolayı tefsir kitapları dışında diğer şer'i kitaplara abdestsiz dokunmada her ne kadar dokunulmasının caiz olmadığına dair rivayetler söz konusu olsa da sahih olan ve sonraki dönem fakihlerin vermiş olduğu fetvaya göre bir beis yoktur. Yani abdestsiz olarak kişi fıkıh kitabına dokunabilir, hadis kitabına dokunabilir. Her ne kadar bazı kaynaklarda tefsir olsa da sahih olan görüşe göre e, tefsir kitapları buradan istisna edilmiştir. Şimdi bununla alakalı Siracül Vehhac'tan şu rivayet edilir. Evet, her ne kadar burada sahih olan görüş bu olsa da müstahap olan ve güzel olan yine de şer'i kitapların hiçbirine dokunulmaması gerektiğidir.
Çünkü tazim ve hürmet mutlak surette gerekir denilmektedir. Konuyla alakalı, yani şer'i kitaplara tazim ve hürmetle alakalı Şemsül Eimme Hulvani'den şu rivayet edilmektedir. Hulvani şöyle buyurur: ben bu ilme, yani bulunmuş olduğum şu seviyedeki ilme ben ancak ve ancak tazim ile ulaştım. Tazim de şöyleydi: ben hiçbir sayfaya, hiçbir sayfaya abdestsiz dokunmadım buyurur Hulvani. Burada Hulvani'nin bahsetmiş olduğu sayfa kitap sayfası değildi. Buraya dikkat edelim. Yani şer'i bilgilerin yazılma ihtimali olmuş olduğu, yani ilimlerin yazılma ihtimali olan boş sayfaya bile abdestsiz dokunmadım buyurmuştur Hulvani. İşte selefte bu şekilde bir hürmet vardır. Yine aynı şekilde meşhur otuz dört ciltlik, otuz küsür ciltlik Mebsut isimli eserini kuyuda yazdığı rivayet edilen İmam Serahsi ise bir gün mide rahatsızlığı olduğu zaman geceleyin on yedi kez abdest almıştır. Abdestsiz kitaplara dokunmamak için. İşte selefimizde biz bu şekilde şer'i eserlere tazim ve hürmet gösterildiğini görüyoruz. Bundan dolayı bu eserlere tazim mutlaka gereklidir. Onun için imkan nispetinde zorunlu durumlar olmaması dışında yine biz abdestli bir şekilde dokunup abdestli bir şekilde okumayı, okumalarımızı yapmamız gerekir. Bunu bir romandan ayıran, gazeteden ayıran bir fark olması gerekir. Ancak ya zaruretim var, ihtiyacım var veya fıkhi olarak hükmü nedir denilecek olursa tefsir kitapları dışında diğer şer'i kitaplara abdestsiz dokunmada sahih olan görüşe göre herhangi bir beis yoktur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.